Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağım. Çekiliş demek olur mu bilmem. Arkadaşlar bugün Murder 15'te birkaç kişiye bıçak ve silah vereceğim. Hemen bakın, Murder 15 yazıyorsunuz. Bu oyuna giriyorsunuz. Hemen buradan göstereyim. Bir dakika. Murder 15. Arkadaşlar burada evet, bu silah fotolu olana, fotoğraflı olana giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar 3 kişiye veya 5 kişiye bilmiyorum şimdilik. Ama 3 kişi diye düşünüyorum. 3 şanslı kişiye bir dakika arkadaşlar, oynattı bize. Başlar başlamaz. Arkadaşlar yani 3 şanslı kişiye hemen göstereyim. Ölsek hiç olmaz. Arkadaşlar bakın burada çok şeyim var. 2 bundan, 2 bundan, 2 bundan, 4, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 2, 4, 5. Arkadaşlar çok, yani çok şeyim var. Bunlar da bana, yani bana hepsinden bir tane yeter. Bunlardan sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Bir kişiye 4 tane vereceğim. Yine bir kişiye 4 tane, yine bir kişiye 4 tane. Ya toplam 5 kişiye ya da 3 kişiye vereceğim. Ona hala bilmiyorum. Arkadaşlar bunu vermem için siz bu oyunu oynayıp level 4'ü geçmeniz gerek. Mesela ben görüyorsunuz burada 16'yım. Level 16. Burada level 2 var, 3 var. Onlar 4 olunca ben buradan size trade atabileceğim. Bakın disabled yazmış. Onlar yani atamıyorum. Level 2'de falan var ona göre. Arkadaşlar bu oyunda level 4'ten o tarafa geçin. Bir hafta sonra yani bunu oynayın. Bir hafta sonra sizlere bunları vereceğim. Bu çekiliş bir hafta sürecek arkadaşlar. Siz bunu oynayın şimdilik. Level 4'ü geçin, yoksa veremeyeceğim. Özür dilerim. Arkadaşlar hepsinden vereceğim sizlere. Bakın burada petslerim var. Bunlardan da vereceğim bazılarınıza. Bunlar verilmiyor. Yani arkadaşlar vereceğim bunların hepsini sizlere. Bu artık olanları 4-5 tane olanların hepsini sizlere vermeye düşünüyorum. Bunun için videonun altına katıldım yazsanız yeterli. Ama videoya da like atıp abone olmalısınız. Bunlar esas şeyler arkadaşlar. Videoya like atın ve abone olun. Ve videonun yorum kısmına da katıldım yazın.
5 kişiye belki görürse 5 kişiye, görürse 3 kişiye falan 4 kişiye bunlardan 4 tane vereceğim. Yani bir Toygan mesela, bir Salmon vereceğim, bir Sketch vereceğim, Devil vereceğim ama bu oyunun bir şartı var. Level 4'ü geçmeniz lazım. Yani bu oyunu oynaya oynaya çok oynayıp level 4'ü geçerseniz o zaman sizlere bunlardan vereceğim. Arkadaşlar bir hafta süre veriyorum size. Level 4'ü burada geçmeye çalışın. Oynaya oynaya. Ve sonra da sizlere çark çevireceğiz. Onların arasından çıkan şanslı kişilere ben buradaki eşyalardan bıçak falan vereceğim. Neyse arkadaşlar, videonun daha nasıl sonuna geldik. Umarım çekilişi anlamışsınızdır. Çekilişi videonun altında yazacağım şartları arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.